Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemiz vatandaşlarımıza daha kolay, daha güvenli ve daha etkin hizmet vermek adına Benim Hastanem Ege web portalını hayata geçirdik.
Günümüzde hastaların farklı ihtiyaçları olmakta, hastanelere başvurmakta ve oradaki tetiklere geriye dönük ihtiyaç duymaktalar. Tamamen kendi bilgisayar uzmanlarımızla Benim Hastanem Ege projesini geliştirdik ve internet sitemize yükledik.
Vatandaşlarımız bu portala e-devlet şifreleri üzerinden güvenli bir şekilde ulaşarak geçmişe ve günümüze ait her türlü tahlil sonuçlarına kolaylıkla ulaşabilecekler.
Hastalarımıza tüm ziyaretlerinde onlara ait tahlil sonuçları, radyolojik görüntüleri ya da ziyaret oluşturabilecekleri, randevu alabilecekleri bir ortam sağlamaktadır.
Tamamen hasta dostu, çok basit ve kullanımı kolay olan bir site. Rektör hocamızın çizdiği vizyon doğrultusunda bizim de hastane olarak toplumsal katkı olarak ortaya çıkardığımız bu projeyi çok önemsiyoruz.
Amacımız kaliteli sağlık hizmeti sunarken bir yandan da hastalarımızın hayatını kolaylaştırmak.
Ege Üniversitesi olarak dijitalleşen dünyada sağlık hizmeti adına vatandaşlarımıza en kaliteli hizmet vermenin gururunu yaşıyoruz.